Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Burcu ve bugün tekrar Ori and the Blind Forest oynayacağım. Daha önceki oyunumda tam olarak o dönen şeylerin ondan ölmüştüm. Ama artık sanırım bu sefer şey yapmayacağım. Ölmeyeceğim. Tabii ki oyunumuz başlarsa. Heh, başladı. Evet. Bakayım bir orası neredeydi? Çünkü gerçekten hatırlamıyorum. O aşağısı değil çünkü orada bir ağaç vardı. Oraya gitmiştik. Evet, sanırım buradan yukarı çıkacağım. Biraz sanırım artık oyun nasıl oynamam gerektiğini birazcık öğrendim. Yani çok değil tabii. Hepsini daha öğrenemedim ama birazcık öğrendim diyelim. Evet, gördüğünüz gibi hala bu şekilde saçma sapan bir şekilde ölebiliyorum. Yani evet. Ha, şuradan, ha, tamam, hatırladım. Şuradan gelmiştik. Böyle yavaş yavaş bir şunu da bir öldüreyim. Sen bir gelme, bir gelme. Heh. Şöyle şunu iteyim. Çok da bağırıyorum sanırım. Evde kimse olmadığından olabilir mi acaba? <laughs> Aa, burada ne var? Teşekkür ederim. Bak bunu daha önce görmemiştim. Görmüş müydüm? Hatırlamıyorum vallahi, bilmiyorum vallahi. Niye geçemiyorum buradan? Heh. Şunu da alayım. Thanks. Hı. Anne gelme. Ay düştüm gene ya. Git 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 git, çabuk çabuk. Çabuk. Sanırım şurada durarsam. Şurada durursam kimse beni öldüremez. Çabuk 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 çabuk. Şurada durunca bir şey olmuyor. Tabii kendi etrafına döndüğü için yani. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh. Oh be. Ay. <laughs> Oricim bak yavrum. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Lütfen. Niye dikenlere atlıyorsun bebeğim? Bu arada Ori kızmış herhalde. Öyle algıladım. Ama bilmiyorum yani. Ya doğru mu yanlış mı? Kıza benziyor. Ama bilmiyorum tabii ki. Belki de cinsiyeti yoktur. Ne bileyim. Bilemem sonuçta. Geçeceğiz. Burayı geçeceğiz.
Bunun ardında ne var size göstereceğim arkadaşlar. Heh. Şimdi yavaşça atla, evet. Harikasın. Harikasın Ori'cim. Harikasın. Bu ne? Hı. Tamam. Bu neymiş? Nesneleri tutup hareket ettirmek için RT tuşuna basılı tut. Şöyle. Aa, bak oradan bir şey açıldı. Ruh bağı. Şurada kullanalım değil mi ya? Şimdi ölürsek ölürsek falan bir daha bir taraftan başlamayalım mı? Kesinlikle. Öyle bir şey olsun istemem. Şuraya atlayayım da şurada ne varmış? Aa, bak harita taşı parçası buldum. Tamam. Teşekkür ederim. Seni de öldürelim. Ha tamam, şuradan şöyle geçeyim. Buradan git. Ama burada yol yok. Ha dur bakayım şey. Şu altta bir yerde harita şeysi vardı. Oraya bir gitsek. Orada bir şey olmalı mutlaka. Oradan bir yer açılıyor. Alttaydı bence. Bir vurmayın ya. Ha bak burada. X, X pardon. X. X tuşu. Hı, bir yer açıldı şimdi. Oraya nasıl gideceğim? Şu taraftan gitmeyi bir deneyeyim. Burada başka bir şey var mı? Yok. Aa, bak orada bir şey, can şeysi varmış. Tamam, yavaşça şimdi oraya doğru hoplayarak, zıplayarak oraya doğru gidelim. Aslında burayı açmadım mı ben? Açmıştım sanırım. Açmamışım. Enteresan. Burada ne var ki? Bu ne lan? Burası o yeni açılan yer mi? Lütfen <laughs> orası olmasın. Evet burası. Aa, evet. Sanırım yok. Şöyle ay. Atlamazsam bir şey olmuyor. Tamam. Ruh bağı kullanımı hazır. Ama burada kullanmak istemiyorum. Buraya bir geçeyim de. Anne. Çabuk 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 çabuk. Zıpla kız zıpla. Ay. Huh.
Buradan oraya atlayamıyorum. Burada bir şey mi var? Aa! Kız bu ne? Bu nedir? Bunlar enerji kapıları. Geçmişten gelen ruhlarla mühürlüdürler. Yeterli enerji hücresine sahip olabilirsen açabilirsin. Aa, bende ama 2 tane var. Sanırım ileriki bölümlerde, yani ileriki levellerde, ileriki aşamalarda daha fazla enerji hücresine sahip olabileceğiz. O zaman buraya geçemem, buradan geçemem. O zaman herhalde bunları tekrar buraya gelip açmamız gerekiyor. Öyle zannediyorum. Pardon. Öyle zannediyorum. Burası gerçekten yalnız çok tehlikeli bir yer. Geçemedim. Hı. Yavaş yavaş ilerleyelim buradan. Şu ne? İhtiyacım var mıydı buna? Yoktu. Çabuk çabuk çabuk. Oraya atlasam mı? Atlamam gerekiyor. Orada çünkü bir şey var. Püskürt oradan hadi. Zıpla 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 zıpla. Ay yapamadım. Anneciğim ben burada kaydedeceğim. Çünkü oraya tekrar yapmak istemiyorum. Ya kızım bebeğim bak. Bebeğim bak şimdi buraya zıplay. Hayır oraya değil. Hayır canım bak benim şuraya zıplayacaksın. Buradan da buraya zıplayacaksın. Zıplamıyor nedense. Hah. Harikasın ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Zıplama zıpla zıpla zıpla. Bayağı zor oldu. Buradan nasıl geçeceğim ben ya? Şöyle şöyle yapayım önce. Aa bak burada şey varmış. Oha 4 tane ruh kapısı parçacığım oldu. Buradan aşağı mı gitmem lazım yoksa muhtemelen yukarı çıkmam lazım olacak. Çünkü aşağı gitmek çok fazla kolay. Neyse ki oradan... Aa ama şimdi tekrar oraya gitmem lazım ya. Olamaz böyle bir şey. Hı. Buradan bunu al. Tamam.
Hadi kızım, yapabilirsin. Harikayım. Müthişim. Benim adım Ori. Geçenki freestyle'ımı nasıl buldunuz arkadaşlar? Aşağıdaki yorumlara iletin. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Anneciğim. Anneciğim. Ay, oradaki hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten harika değil miydi? Açtım. Ha, pardon. 4 tane lazımmış. Enteresan. Gitgide daha çok parçacıklara ihtiyacımız oluyor sanırım. Merhaba. Beni cansız ve durgun bir halde buldular. Kim? Kim buldu beni? Biz Ori'ye onun yaşadıklarını anlattık. Ben Ori değil miyim? Ne olmuş? Achievement unlocked yapmışım. Harika. Ori, ruh ağacı. Kalan tüm gücünü de Kalan tüm gücünü de seni kurtarmaya harcamış olmalı. Yazık. İşte bizim hikayemiz. Her şey ışık töreninin yapıldığı gece oldu. O ışığımızdan nefret ediyordu. Kim ya? Kötü biri mi gelecek? Ori'yi çağırdım. Fakat yavrum asla gelmedi. Yavrum diyor. Anam. Pıtırcıklara bakın. Ay. Bir kuş. Bayağı bildiğiniz şeye kuş dedim. Kartala kuş dedim. Harikayım. Kartal mı? Karga mı belli değil yalnız. Anam. Şey çaldı. Ay, iyi. Ruh ağacının ışığını çaldı. Lan kuş. Hii, kırdı bir de. Pislik herif. Kuro kaçırdığında seni sonsuz çoktan gelmişti. Sonumuz çoktan gelmişti pardon. Demek kuşun adı Kuro. Artık ruh ağacının ışığı sende. O bizi sana emanet etti. Şimdi beni dikkatli dinlemelisin ki anlayasın. Dinliyorum.
Ruh ağacı şu üç ışık elementini sürekli güçlü tutardı. Böylece denge sağlanırdı ve Nibel güvende olurdu. Ginso ağacının tepesindeki su elementi. Tamam. Ginso ağacı. Issız harabelerin derinliklerindeki rüzgar elementi. Horu Dağı'nın altındaki ateş elementi. Nibel'i eski haline döndürebilmemiz için çok geç olmadan onları yeniden güçlendirmeliyiz. Önce örümcek sığınağının ötesinde bulunan ağacın tepesindeki su akıntısını bulacağız. Örümcek sığınağının ötesindeki bulunan ağacın tepesindeki su akıntısı. Yuh! Oraya nasıl gidilir hiçbir fikrim yok. Sağa doğru ilerleyeceğiz. Evet. Neymiş bu? Oyuk ağaçlık. Tamam. Dikkat et Ori, zemin sağlam değil. Ay. Ha, tamam anladım. Böyle kırılıyormuş. Oyuk ağaçlık. Burada ne var? Ay. Buradan bir yere çıkamıyorum sanırım. Hayır. Evet, demek ki bu alttan ilerleyeceğiz. Ay korktum. Ay iyi ki burada bir şey yoktu. Bu ne? Kırılmıyor da. Acaba o tarafa mı gitsek? Yok. Şu neyse buradan ilerleyeyim. Buradan ilerleyemiyorum tabii ki de. Şu, acaba bunları ne zaman kırabileceğiz? Buradan ilerlemem gerekiyor sanırım. Ay dur. <laughs> Pardon. <laughs> Biraz tuş basma yeteneğim çok fazla olmadığı için. Ha tamam. Oradan da oraya atlayabilirim artık. Burası mıydı? Benim biraz hafızam iyi değil de. Ha tamam. Hafızam iyiymiş. Sorun yok. Anam. Hareket ediyor bunlar. Demek ki bölünüyor yani. Bir sefer daha vurmam lazım. Sen nasıl bir yaratıksın?
Anam. Ölmüyorlar da. Çoğalıyorlar kız. Şey gibi bu. Minecraft'taki slime block gibi. Yuh. Yalnız bayağı şey çıktı içinden. Yetenek puanı kazanmışım. Woohoo. Şöyle. Evet. Yetenek ağacı. Şimdi ben sanırım biraz inceledim bu yetenek ağacını. Özelliklerine falan baktım. Sanırım ben bu yeşil daldan ilerleyeceğim. Aslında kırmızı, yani kırmızı dal da çok hoş duruyor aslında. Gerekli görünebiliyor ama bakın şimdi üçlü zıplama diye bir şey varmış. Bu yeşil yetenek ağacı, yeşil mi mavi mi bilmiyorum. Yeşil görünüyor bana. Havada 3 kez zıplayabilmeni sağlar. Bence havada 3 kez zıplayabilmem daha çok şey olacak yani. İşte sürekli ben aşağı falan düşüyorum ya. O yüzden benim için daha şey olacak diye düşünüyorum. Ruh bağı oluşturduğunda bir yaşam hücren yenilenir. Aynen bakın. Ruh bağı yaparsam ki şeyim kalmamış, şöyle yeşil şeylerden kalmamışsa ruh bağı oluştursam yeni bir can geliyor. O da çok harika bir şey yalnız. Yalnız buradan aşağı inemiyoruz. Tamam. Buradan nereye gideceğim acaba? Hiçbir fikrim yok. Nereden ilerleyeceğim? Aşağı bir inelim bakayım. Anam sen ölmedin mi? Ölmemiş. Şu taraftan şöyle direkt. Ha bak. Şuraya gitmemişim daha. Yeni bir gücüm olacak. Ano burada ölen ruh güçlü. Ölen ruh güçlü ve gözü pek biriydi. Ano. Dinlersen sesini duyabilirsin. O bizim ışığımızı hissedebilir. Şunları alayım. Işığı hissetmek için X tuşuna basıyorum. Ruh patlamasını öğrendin. Gücünü doldurmak için X tuşuna basılı tut ve serbest bırak. Bu şekilde etrafındaki yaratıklara ve nesnelere hasar verebilirsin. Bakayım. Yaratık maratık var mı? Ha. Uhu. Ay şimdi bu şeyleri kırabileceğim. Harika. Acaba şunlarda da oluyor mu? Bu da yeşil. Oluyormuş. Demek mavi mavi ışıkları olan her şeyi patlatabileceğim. Yalnız ruh bağım nereye gitti?
Aa, sanırım bak. Her patlama kullandığımızda ruh bağımdan gidiyor. Olabilir mi acaba? Nereden ilerleyeceğim? Ha tamam. Şey vardı orada. Mavi bir duvar vardı. Onu kırabiliriz artık. Ne, onu almasak da olurmuş. Ha bak. Şimdi patlatabiliyoruz. Böyle ilerleyeceğim. Oo. Ay. Örümcek. Hiç de sevmem örümcekleri. Bu ne ya? Buradan nereye gideceğim ben? Anneciğim. Ay, enerji kapısını açamıyorum. Çünkü 4 tane lazım. 4 tane yuvarlak şey duruyor orada. Ya ben nasıl öldüreceğim bunu? Ay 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 ay. Anne. Anne. Aha. Oha! Hıp. Sakın bir şey çıkmasın lütfen. Aa, oradaki şey ne? Oraya çıkabileceğim mi ben? Çıkamayacağım. Çıkamam oraya. İmkansız. Hayır, imkansız. İmkanı yok. Sakın düşme, sakın düşme. Sakın düşme. Please. Böyle buradan aşağı gitsek bir şey olur mu? Nasıl yapacağım bunu ya? Aa, çıktım. Yalnız o tarafta da bir şey parlıyor. Aa, şeyim yok. Oraya mı çıksam? Ay, çıkamadım. Niye çıkamıyorum? Ha, örümcek çıktı gene. Ha, orada bir şey var. Tamam. Hıp. Zıpla zıpla. Ver şunu bana. Tamam. Şimdi inşallah düşmem. Aa, örümcek şeysini aşağı attım. Bunu da kırdım. Harikayım. Aa. Ama oradan düşersem dikenlere gelirim. Ya ne yapacağım ki şimdi?
Aa, enteresan. Oraya ben hayatta ulaşamam. İmkanı yok. Geri gidiyorum. Örümcek şeysi. Ya düşeceğim ya. Öleceğim. Öleceğim burada. Ölmedim. Tam olarak şunun üstüne. Ay. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz şöyle bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.